Kısıtlamada parti veriyorlardı, polis denetimine yakalandılar. yüz kişiye sosyal mesafe ve pandemi kurallarına uymadıkları için para cezası yazıldı. Beyoğlu Evliya Çelebi Mahallesi Meşrutiyet Caddesi'nde bulunan otelin altıncı katındaki restoranda eğlenmek isteyen yüz kişi parti düzenledi. Partiye katılan bazı kişiler görüntüleri sosyal medya hesabından paylaştı. Beyoğlu İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri adresi tespit ederek denetim yaptı. Polisin içeriye girmesiyle birlikte müzik yayını kesilirken eğlenceye katılanların kimlikleri polis tarafından tek tek incelendi. Otel müşterisi olmadıkları, sosyal mesafe ve pandemi kurallarını ihlal ettikleri gerekçesiyle partiye katılan yüz kişiye para cezası kesildi. Ayrıca otele de cezai işlem uygulandı.